İnkar etme boşuna. Şahitler görmüş seni araba sürerken. Niye yaptın çocuğum?
Bilmeden oldu. Bir, bir şey sorabilir miyim?
Oğlum burada soruları...
Savcı bey, duymak istiyorum. Sor çocuğum.
Hapishane. Çok mu büyük bir yer?
Büyüktür.
Hiç mi görmeyeceğim annemi?
Görüş günlerinde görürsün. Ama içeride anne baba yok. Yalnız.
Gece. Gece de mi yalnızım? Çok karanlık oluyor mu geceleri?
Fransız deposundaki hırsızlık davasıdır. Depoya girip ipleri çalmışsın.
Ben çalmadım amca.
Amca değil, hakim bey diyeceksin.
Ben bir şey yapmadım.
Bak, cevap vermezsen suçlu çıkacaksın. Ben de seni Beyrut'taki ıslahaneye göndereceğim.
Babam? O da gelecek mi?
Hayır, oraya sadece suçlular gider. Söyle bakalım, birinin peşinden mi gittin?
Hakim amca, o dediğin yerde geceleri ışık var mı? Karanlıktan çok korkuyorum ben.
O vakit doğruları söyle, ben de seni evine göndereyim.
Çocuk korkuyor, görmüyor musunuz? Belki de sadece merakından gitti.